Bir on beş yirmi yıldır buradayım. İnşaat sektörüyle ilgileniyorum. Temelden çatıya. Genelde bizim işimiz kaba inşaat. Demirdir, çimentodur, saçtır, brikettir. İşimiz bu. Geçen sene oranla bu sene baya bir yükseliş var e, inşaat sektöründe. Mesela geçen sene demir bu vakitlerde yirmi bir, yirmi yirmi bir bandında satarken bu sene yirmi beş bandına doğru çıkıyor. Keza çimento geçen sene e, yüz yüz on lirayken bu sene yani iki bin yirmi dörtte şu an yüz yetmiş yüz seksen bandında torbası. E, keza saçta da aynen öyle. Saçta geçen sene üç yüz yirmi veya da iki yüz doksan lirayken tabakası bugün olmuş dört yüz dört yüz yirmi bandında. Geçen seneyle bu sene arasında bir yaklaşık yüzde kırk oranında bir e, yükselme var inşaat sektöründe. Milletin alım gücü yok. Milletin alım gücü olmadığında burada malzemeyi, yani şöyle diyeyim, e, döndüremiyoruz. E, döndüremediğimiz zaman da elimizde kalıyor. E, vatandaş da zor durumda kalıyor, biz de zor durumda kalıyoruz. Onu paraya çeviremiyoruz. Çoğu malzememizi evrak üzerinden alıyoruz. E, evrak üzerinden aldığımız zaman da o evrağın da ödeme günü geldiğinde biz de zor durumdayız. Yapılacak bir şey yok. Geliyorlar, sürekli geliyorlar. Hesap yapıyoruz, kitap yapıyoruz. Maliyet çok yüksek çıkıyor. E, maliyet yüksek çıkınca da, da adam bütçesine göre herhangi bir şey yapamıyor. Yani gelir yok. Üretim olmadığı için bu tüm işlerde öyle. İnşaat sektöründe de öyle. Başka sektörlerde de öyle. Dönmüyor. Yani döviz kuru da bunu çok etkiliyor. yirmi bir yirmi iki bandındayken bir ara otuz beşe çıktı. otuz üç, otuz üçe, otuz üç o civarlara çıktı. E keza gram altın da öyle. Eğer benim olmasaydı ben belki geçen sene kapatacaktım. İhtiyacı olan varsa atıyorum bir gün alan yarından daha karlıdır. Ben öyle söyleyeyim. Bu sene ev yapan gelecek seneye yapacak olanlardan daha avantajlıdır. Çünkü maliyetler artıyor.